Merhaba arkadaşlar. Bugün ise bir videomda karşınızdayım tekrardan. Yani ama özür dilerim <laughs> şöyle. Kamerayı iyice bir yerine koyduktan sonra artık başlayabilirim. Tekrardan merhabalar. Bugün e, Oyuncak Yap'tan gördüğüm bir şey yapacağım. Oyuncak Yap bir Barbie kanalı. İzlediniz mi bilmiyorum. Ben e, çok e, izliyorum kendisini. Buradan da selamlıyorum. Ee, ve yani orada Barbie'lerine böyle suluk matara yaptığını gördüm. Ben de çok beğendim. Yani kopyalama değil, beğendiğim için yapıyorum. Bayağı güzel duruyordu. Ve ben de bu yüzden bunu yapmaya karar verdim. Ama başka şeyler de getirdim. Şimdi şu kalemle çekebilirim. Kahverengi yapmadığım için bu arada kahverengi kalemin ucunu bıraktım. Yani şeyini. İşte bir şeyleri. Ne diyorum ben? Evet. <laughs> Şimdi öncelikle söylemek istiyorum ki bir detay vermek istiyorum. Benim genelde bütün izlediğim kanallar, bütün Oyuncak Dobişko T V slime'larını çok beğeniyorum. Mesela onu izliyorum. Ben de yine bir slime hastası gibi bir şeyim. L P S Macarons T V filan. İşte Oyuncak Yaptım da mı bilmiyorum. Ee, en sevdiği renk neredeyse hepsinin mor. Ee, benim de aynı şekilde. Benim de en sevdiğim renk mor. Baya yani uyumlu bir şey. O yüzden kesinlikle bu moru güzel bir şeye çevireceğim. Şunun ağzını açtım kamera arkasında, yine küçülmüş. Şöyle bu şekilde çok rahat bir şekilde içine sığabiliyor bu şey. Hemen birinci suluğumuzu yapıyorum konuşurken. Evet, yaptım bile. Birinci suluğumu yaptım. Ama yani garip oldu şimdi. Arkası kaldı böyle. Resmen dibinde, ta dibinde. Neyse ama yine güzel oldu. Şöyle azıcık daha. Burada ailelerinizin yardımını kullanın diyeceğim. Allah düştü. Şöyle birinci suluğum. Şunu neden getir? Ha, benim miniş eşya kutumda üç tane gül vardı. Ha, buldum. Üç tane şöyle gül var. O, şu kalemi de alalım. Bu arada benim kalemlerimin kuruyacağını düşünüyorsunuz. Hayır, kurumazlar. <laughs> Ben onların üstünü örterim. Şöyle, evet. Gerçekten şu an resmen şey diye saksı bulduk. Öyle hızlı hızlı yapalım. Çok uzun olsun istemiyorum video. Evet, girmiyor. Heh, girdi. Evet, çok güzel bir saksı yaptım. Şöyle koyayım. Ay, çok güzel gözüküyor. Sonra mesela pembe renkle şöyle bir şey yapalım. Şöyle. Evet ve sığıyor içine de. <laughs> Güzel güzel. Resmen çıkıyor içinde. Şu şekilde göstereyim.
Ay olmuyor. Bu arada yarın bir konuğum gelecek. Kuzenim. İnşallah onunla da çekebilirsem bir video çekmeyi düşünüyorum. Hadi bir sonraki videomu göstereyim hemen. Minişler okulda olacak bir sonraki videom. Böyle bir şey. Daha eşyaları yerleştirmedim bu arada. O yüzden bu kadar garip gözüküyor. Söyleyeyim. Hemen hemen hızlı hızlı devam edelim. Mesela ay nerede? Diğeri nerede? Gitti resmen, kayboldu. Ay nerede ya? Arkadaşlar şu an diğer kapağı bulamamaktayım. E, saçlarım ekrana geliyorsa özür dilerim bu arada. Yani arkadaşlar. Ah buldum buldum. Bacağımın arasına kaçmış arkadaşlar. Yani arasına derken bağdaş kur, kurup oturuyorum da o, o şekilde. Şu şekilde. Şu üçünde ne yapacağım? Şu an hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ne yapayım? Slime'ı doldurayım içine. Ne yapayım? Ee, bir bakıyorum şöyle. De bunun için yapacak hiçbir şeyim yok herhalde. Herhalde yani. Hmm, arkadaşlar benimle düşünün. Ne yapabilirim? Ve yorumlara çıksa lütfen yazın. Bunun için ne yapabileceğimi. Yani ne yapayım artık yani? Bunlarla ne yapayım? Arkadaşlar şu an iyice kafanız karışmış olabilir. Çünkü ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden saçma saçma konuşuyorum. Bir bakalım miniş kutuma neler varmış içinde. Aha şöyle bir şey buldum içinde arkadaşlar. Miniş kutum şöyle bir kap buldum. Ne için kullanacağım? Aynı sen şimdi bunu dediğinizi duyar gibiyim. Mesela bunlar çok normal termoslar olabilir ya da bardaklar, smoothie bardakları. Bunları şu şekilde tepsiye koyayım. Ya da belki bu böyle kalem yapabilirim ben bunlardan arkadaşlar. Da şimdi iki saat sürer materyali bulmak filan falan. Önceden onu düşünmem lazımdı. O yüzden ben direkt şunları şimdi içine atıyorum. Bunlar da ne olduğunu düşünüyorsunuz? O şey olarak sayın. Allah düştü. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çiçekli bir vazo, iki tane suluk ve garip şeyler <laughs> yaptık. Aslında yapmadık, yapamadık. Çünkü hiçbir şey bulamadık. Evet. Plansızdım bu videoyu çekerken. Plansızdım. Sadece termos yapacağımı düşünüyordum. Ama işte o da battı. Arkadaşlar görüşürüz bir sonraki videomda. Ee, bu videoyu izlediğiniz zaman arkadaşlarınızla, ailenizle, kankinizle işte her, her kim varsa <laughs> paylaşın. Ee, yani güzel günler diliyorum. Yani ne diyeyim şimdi? Güzel haftalar diliyorum. Hafta sonu geliyor. İyi hafta sonları. Görüşürüz.